İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancının alım ve satım yaptığı hisseye bakacağız arkadaşlar. Sol taraf yabancıların günlük bazda alım yaptığı ve günlük, haftalık, aylık, yıllık olarak değişiyor. Sağ tarafta yabancıların satım yaptığı hisseler. Bunlar da günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak değişiyor. Günlük bazda arkadaşlar yabancının alım yaptığı hisselere bakalım. En yüksek alım Bayrak'ta gelmiş. Albaraka, HLGO, Medical Park, İşvin, Kardemir, Hedef GS, Tüpraş, Türk Hava Yolları ve Brisa arkadaşlar. Bunlar günlük olarak yabancıların alım yaptığı hisseler. Günlük olarak yabancının satım yaptığı hisselere bakalım. Pegyo, Fonet, Silver, ARDYZ, Odaş, Reysaş, Avgeyo, Tekto, Adel ve Batı Söke hisselerinde de yabancıların günlük satım yaptığı hisseler. Haftalık alım yaptığı hisselere bakalım arkadaşlar. Reysaş, Batı Söke, Alkim, Odaş, Karel, Yayla, HLGO, Türk Telekom, ARDYZ ve Kerevitaş arkadaşlar. Bunlar haftalık bazı yabancı alım yaptığı hisseler. Haftalık bazı yabancının satım yaptığı hisselere bakalım. Adel, Kutbo, Koç Holding, Bayrak, Avgeyo, Gübre, Ütopya, Fonet, KRTek ve VKGO. Bunlar da arkadaşlar haftalık bazı yabancının satım yaptığı hisseler. Aylık bazda Turkcell, Şişe, Fonet, Trabzon Limanları, Yapı Kredi Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Reysaş, Açsel, Naten, Ütopya, PSDTC. Bunlar aylık bazı yabancının alım yaptığı hisseler. Aylık bazı yabancının satım yaptığı hisse bakalım. TDGO, Sönmez, Berkosan, Simpam, Litva, Etiyat, Eukyo, İpeke, Kartek ve Cusan ise arkadaşlar. Bunlar da yabancının aylık bazda satım yaptığı hisseler. Yıllık bazda alım yapılan hisselere bakalım. Yapı Kredi Bankası, Safkar, Ana Elektrik, Aselsan, Ütopya, Doğaş, İhlas, Özgeyo, Türk Traktör, PSDTC. Bunlar yıllık bazda yabancının alım yaptığı hisseler. Yıllık bazda yabancının satım yaptığı hisselere bakalım. Kent, Doko, Vakıfbank, Reysaş, Tüpraş, Tekfen, Pegasus, Indes, Halkbank ve TAV Havalimanları. Bunlar da arkadaşlar yıllık bazda yabancının satım yaptığı hisseler. Bu sayfada arkadaşlar yabancıların hangi hissede ne kadar ağırlıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Şuradan bakarsanız yabancı payı yüzde olarak gösteriliyor. Hani yabancılarla hareket etmek istiyorsanız, yabancının alım yaptığını almak istiyorsanız burada yüzde olarak rakamı yüksek olanlar yabancının çok olduğu hisseler. Ama rakamı düşük olanlar da yabancının olmadığı ya da çok az olduğu hisseler. Mesela bakalım arkadaşlar, Turkcell hisseleri %85 olarak yabancılarda. TAV Havalimanları %60 olarak yabancılarda. Tofaş Oto %60 baktığımız zaman Tire %73, Türk Traktör %58, Ülker %91, Uluse %80, Verus %50, Yapı Kredi %60, Ray Sigorta %85, Medical Park %54. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Koç Holding %67, Logo %55, Mavi %71, Ford Oto %78, Ereğli %58, Enka İnşaat %58, Enerjisa %78 baktığınız zaman. Efes %73, Arçelik %63, Avisa %88, Aygaz %65, Banvit %78, Bimaş %63. Bunlar da arkadaşlar yabancının yoğun olduğu hisseler. Olmayanlar mesela bakalım. Viking arkadaşlar 0.24, Yaprak 0.26. Şöyle bakalım, Yeşil Yapı 1.21, Yunsa 0.34, Sanko 0.02, Sanel'de hiç yok, Samat 0.17. Buradan da arkadaşlar böyle listeyi kontrol ederek yabancının olmadığı ya da çok az olduğu hisselere bakabiliyorsunuz. Bu da Borsa İstanbul arkadaşlar genel eğilimi. Genel eğilim gördüğünüz gibi arkadaşlar 2020'nin başından beri hep düşüş bir eğiliminde. Bir noktada Temmuz ayında bir alım olmuş. Alım olduktan sonra tekrardan genel eğilim düşüş eğilimine girmiş. Yani yabancılar ağırlıklı olarak arkadaşlar çıkış eğiliminde. Burada da Borsa İstanbul'daki 50 tane şirketin arkadaşlar son zamanda yabancı hareketlerini görüyorsunuz. Burada Efes'te bir alım var gördüğünüz gibi. Akbank'ta son zamanda hafif bir alım gelmiş. Alarko yatay seyirde. Aselsan bir alım olduktan sonra yatay seyre geçmiş. Arçelik genel olarak alıcı eğilimli. Alkim son zamanda bir alım var. Coca-Cola'da bir satım var son zamanda. Bimaş'ta son zamanda bir satım var. Doho listelerinde son zamanda ufak bir alım var. Enerjisa'da ufak bir alım var son zamanda. Ecil hisselerinde son günlerde bir alım var. Bakıyoruz şöyle satım. Garanti Bankası'nda son günlerde bir satım var. Gübre'de son günlerde bir alım var. Ereğli'de son günlerde bir satım var arkadaşlar. Halkbank'ta yatay seyrini sürdürüyor. Hektaş'ta çok hafif bir alım var. İpek'e genel olarak satım eğilimi gördüğünüz gibi. İşGYO'da alım satım biraz karışık. İş finansal kiralamada son zamanlarda bir alış var. İş CT'de de hafif bir alım var gördüğünüz gibi. Koç Holding genel trend satım eğilimi. Koza biraz alım var son günlerde. Koza hisselerinde de hafif bir alım var. Medical Park aşağı doğru iniyor arkadaşlar, satım var. Migros'ta son zamanlarda bir alım eğilimi var. Kardemir hisselerinde de son günlerde bir alım eğilimi var. Odaş hisselerinde uzun zamandır bir alım olmuş. Oyak hisselerinde de uzun zamandır bir alım var. Petkim'de de son zamanlarda ve uzun zamandır arkadaşlar bir alım var. Pegasus hisselerinde son günlerde bir alım görüyoruz. Sabancı Holding'de arkadaşlar yatay seyrini devam ettiriyor. Sasa hisselerinde genel eğilim alıcı eğilimli. Selçuk Ecza'da hafif bir yükselim var. Şişe'de yatay bir yerden sonra hafif bir düşüş görüyorsunuz. Şok marketlerinde yatay genel eğilim düşüş eğiliminde. TAV Havalimanlarında da bir düşüş var. Turkcell hisselerinde yatay seyir devam ediyor. Türk Hava Yolları'nda da yatay bir seyir var ama genel eğilim bir bayağı düşüş olmuş. Tekfen hisselerinde yatay seyir. Tofaş Oto'da son günlerde hafif bir alıcı var. Torunlar GYO'da da arkadaşlar son günlerde hafif bir alıcı var. Tüpraş hisseleri bayağı bir satım olduktan sonra yatay seyre geçmiş. Türk Telekom'da yatay seyrini koruyor ve TSKB arkadaşlar son günlerde bir alıcı var.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Günlük olarak bu videoları çekmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda altın, dolar, borsa, ekonomi videoları çekiyoruz ve akşamları canlı yayın yapıyoruz. Eğer arkadaşlar canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşuna basabilirsiniz. Bildirimleri gelip yayınları kaçırmamak için. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.